Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda ağız kokusunu gideren, ses kısıklığına çare olmanın yanı sıra birçok hastalığı tedavi etmede çare olabilecek bir bitkisel kürü sizlerle paylaşacağız. Kebabe bitkisinin kürü. 5 gram kebabe bitkisini bir su bardağı su içerisinde 5 dakika boyunca kaynatın. 5 dakika kaynamadan sonra 2 dakika demlemeye bırakın. Demlendikten sonra günde 2 fincan tüketebilirsiniz. Ses kısıklığı için ise çiğneyerek tüketebilirsiniz. Ayrıca kebabe bitkisini toz haline getirip ezip bal ile de tüketebilirsiniz. Kebabe bitkisinin faydalarına gelince, kebabe bitkisi iştah açar, karaciğeri temizlemede etkilidir, böbrekteki kum ve taşları eritir, prostatın büyümesini engeller, solunum yolu rahatsızlıklarını giderir, ağız kokusuna son verir, ses kısıklığına iyi gelir, bel soğukluğunu tedavi eder, idrar yolu enfeksiyonu giderir, diş ve diş etlerini güçlendirir, ağız içi yaraları iyileştirir, sindirimi kolaylaştırır ve kilo vermede etkilidir. Değerli canlar, videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.